Ne kadar da güzel bir gün. Lan o müzik de ne lan, ne oluyor? Oğlum gece de oldu lan. What the fuck is that bro? Oh shit nigga. What the fuck? Sen kimsin? <laughs> Sen kimsin?
Ben Mahmut Adam.
Ya Mahmut'un ananı s- <laughs> Ananı s- Abi vallahi şaka. Abi şakaydı. Abi şaka. Ananı s- Sana hayırdır lan? Ananı s- Beni öldürün. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün bu arkadaş <laughs> nereye gidiyorsun abi? Bugün Mehmet Bey'le Minecraft oynuyoruz. Pardon, pardon, pardon. Ee, Mehmet Bey biraz agresiftir. Mehmet Bey konuşun lütfen.
Merhabalar.
Anlıyorum.
Niye sadece merhabalar?
Tamam o zaman merhabalar efendim. Efsane savaş.
Aa,
Sen vurursan ölürüm.
ben mi vuruyorum?
Ya yok mu öldürdü? Hayır.
Bak sana vuracak. <laughs> Oy. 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 Oy.
Efsane V S. Of.
Oy. Oy. Oy.
Artık bana vurma arkadan.
Oy. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Pipi. Biz hemen, biz hemen bir survival'ımıza başlayalım.
Arkandan
Şöyle bir kıralım.
Arkandan
Pardon. Oh shit. Zombi geliyor adamım.
Bir ya Allah'ım. Kaç. Kaç. Çok etkili kaç.
Oh shit. Help me. Help me.
Dur. Köyü bulmak istiyorum.
Köyün içi.
Düşüyordum az daha.
Ha, düşüyor muyum?
Evet.
Ya neredesin?
Bal kabağını takip et.
O bal kabağını da seni de.
Lazım bana.
Bende yemek var ama. Etten. Ananı.
Düştün mü?
Ne oldu lan?
Düştün mü sen?
Kim?
Sen.
Öldüm ya. Uçurumdan düştüm.
Bir dakika.
Oh yeah.
Allah. Öleceğim, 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 öleceğim.
Ölme, ölme, ölme. Ben gidiyorum.
Bir tane koşacağım, bir tane, bir tane, bir tane.
İskelet şunu vur bunu. Hadi İskelet vur şunu ya, ölsün.
Hayır, ölmeyeceğim. Ben yaşayacağım. Ben yaşayan kişi olacağım.
Hmm. Hmm. Aa, tamam.
Nerede şu an?
Tamam, beni sekiz dakika annem çağırıyor.
Tamam kanka.
Arkadaşlar şu an beni duyamıyor. Ee, şu an gittim zannediyor. Ah. Evet, kedisini şu an izliyoruz. Sesim kapalı bu arada, duyamıyor beni.
Ananı s- Yıldırım çarptı ya. Bruh. Ne oluyor lan?
Oy. Ne çalışıyor?
O ne amına koyayım kanka.
Arkadaşlar. Şu an Mehmet'in yanındayız.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar kanka geldim.
Okey, neredesin?
Ben mi kanka bilmiyorum ki tam, böyle odun falan kuruyorum. Odun kasıyorum. Birazdan yeraltı evi yapacağım.
Ha iyi, ben de köy bulmaya gidiyorum.
Kanka.
Ha, neyse. Kanka server bug'lı mı?
İnternet biraz kötü, o yüzden olabilir.
Ha, okey.
Oh.
Ha ya. Tövbe.
Kanka.
Ne?
Sen neredesin? Koordinat versene, yanına geleyim.
Kanka bu server fazla bug'lı ya.
Olabilir.
Oğlum, envanterimde var. Neyse.
Ananı. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim.
Şöyle yapayım.
Kanka bu server ne oluyor amına koyayım ya? Bir yıldırım, bir bug'ları var abi. Ananı.
Kanka.
Efendim?
<laughs> Ulan o sen iyi böyle ama.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum yukarı ışınlandım. Nasıl oluyor bu?
Hiç bilmiyorum.
Kanka burada bir tezgah var ya. Ben kaçıyorum.
Tezgah lan bu.
Aa!
Tezgah lan bu.
Ha, küçük zombi, küçük zombi. Aa, aa, aa.
Ezi kuseciye
Aa, o ne? Kanka bu burada bir şey var. Bu serverda bir şey var. Vallahi bu serverda bir şey var. Bir şey yapmışsın bu serverda.
ne gibi?
Ananı. Ebesininki gibi kanka. Ne olmuş bu serverda ya?
<laughs> Sen ne yaşıyorsun?
Kanka bak.
Ha.
Server bot gibi. Aa!
Düzeltiriz.
Ne oluyor amına koyayım ya? Ne oluyor?
<laughs> Tekrardan zombiye öldü.
Evet öldüm. Ben aşağı doğru kazıyorum abi.
Ne?
Aşağı kazıyorum ben.
Sebep?
Sebepsiz ama sağ ol. Balık yiyeceğim.
<laughs> Ne, ne diyorsun oğlum?
Mehmet S ulaşılamıyor.
Sen nerede?
Ha,
Koordinat versene.
bir dakika veriyorum ama bir dakika. Eksi iki yüz elli dokuz, eksi yüz elli.
Evet.
Ana.
Hiç normal değil. Hiç normal değil.
Ne?
Kanka hiç normal değil.
Bir daha söylesene. Bir dakika <laughs> bir daha söylesene.
Hiç normal değil.
Ha, ne?
Kanka
Ha aşkım.
bir creeper. Oğlum ne oluyor ya? Aa. Kaç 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 kaç.
Ne yaşıyorsun oğlum?
Kanka senin kuracağın server'ın amına koyayım ya.
Efendim.
Bu nasıl server ya?
Ne yap? Ne oldu yine?
Kanka. Kanka.
Evet.
Kanka bu serverda creeper'lar biraz fazla değil. Öyle ama.
Ola- olabilir be kanka.
Çok fazla. Bu nasıl server ya? Adı ya.
Oğlum sen koordinat söyle. Bak koordinat söyle geleyim.
Doğduğumuz yerdeyim.
Tamam geliyorum. Oradan ayrılma.
Tamam. Dondu lan bu ya. Bir dakika lan, bu havada kar dışında partiküller var. Kar sesi geliyor yirmi. Yerde kırılıyor, yer kırılıyor.
<laughs> Niye her şeyi anlatıyorsun?
Oğlum sen mi yapıyorsun ha?
Neyi lan?
E, bunları?
Neyi lan neyi?
Her şeyi.
Lan, <laughs> lan neyi?
Kanka creeper'lar şeyler.
Oğlum onlar normal oğlum onlar rastgele spamlanıyor.
Ha. Okey. Lan yine mi? Bir şey creeper'a vuruyor.
Kanka.
Efendim?
Sen neredesin? Ha, dur, pardon.
Doğduğumuz yerdeyim dedim ya.
Pardon özür.
Abi sıkıntılı mısın sen?
<laughs> Özür dilerim abi.
Psikopat ya. Valla.
Maşallah ya. Maşallah.
Ne oldu lan?
Bir yanıma gelsin maşallah bir şey var.
Ha onu ben yaptım, beğendin mi?
Çok güzel.
Sağ ol be kanka. Çok uğraştım.
Hı, belli oluyor.
Dur yaklaştım doğduğumuz yere.
Bakayım. Ana ana ana.
<laughs>
Kanka şu an var ya. YouTube'daki şeyin videolarına döndü ha.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده
Neye
Şu
بده بده مرخصیش کمه
döndü?
P V P atıyorlar ya.
کمه کمه ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
Hani böyle
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا
Bedwars'a benziyor P V P abi.
Sen, sen neredesin?
منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
Bedwars'a kanka.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو
Oğlum ya doğduğumuz yere geldim mi göremiyorum seni.
Göremezsin bak. Bin tane kere kanka
گاییدی. سربازم و
Geliyorum.
geliyorum ben.
سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه.
Resmen dur geliyorum.
Okey.
سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه.
Kanka ne oluyor?
سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
Eşyaları Eşyaları Kanka bunu sen yapıyorsun değil mi ya?
Değil lan.